Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün cam balkon temizliği yapıyorum. Cam balkon yeni yapıldı. Üzerinde inşaat pislikleri var. Camların üzerinde böyle koruyucu amaçlı yapıştırılmış olan küçük küçük etikete benzer parçalar var. Camların üzerinde bulunan bu kirleri, lekeleri bir de yakından göstermek istiyorum. Ayrıca camların üzerinde bulunan bu cam koruyucu diyelim, etikete benzer küçük parçalarda böyle çıkması biraz zor. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında kolay bir şekilde nasıl çıkardığımı anlatacağım. Bu cam balkon oldukça büyük, sekiz buçuk metre uzunluğunda. Böyle büyük cam balkonunuz varsa kolay bir şekilde nasıl temizleyebiliriz diye düşünüyorsanız benim yaptığım yöntemi uygulayabilirsiniz. Camın üzerinde bulunan bu inşaat pisliğini de gösterdikten sonra şimdi deterjan kısmına geçeceğim. Camları en güzel hangi deterjan temizler? Öncelikle ılık suya ihtiyacımız var. Kovanın içerisine ılık su boşalttım. Bu arada bu kettle'ı ben sadece temizliklerde kullanıyorum. Mutfak kettle'ım ayrı. Bebe şampuanı kullanacağım. Bebe şampuanınız yoksa eğer normal şampuan, yani kremsiz bir şampuan kullanabilirsiniz. Bu arada beş altı tane böyle ılık suyun içerisine şampuandan fıs yaptım. Bu yeterli. Temizleme suyumun içerisine sirke de ekleyeceğim. Ben beyaz sirke kullanıyorum fakat bazen soruluyor. Evde elma sirkesi veya üzüm sirkesi var, olabilir mi diye. Tabii ki olabilir. Elma veya üzüm sirkesi daha da güzel parlatır. Var ise eğer onları kullanabilirsiniz ya da normal beyaz sirke, yani temizlik sirkesi kullanabilirsiniz. Ekleyeceğim deterjanlar bu kadar. Ayrıca bir tane de fırça kullanacağım. Peki bu fırça nasıl olması gerekiyor? Oldukça yumuşak bir fırça olması gerekiyor. Bu şekilde yumuşacık olacak. Sert bir fırçayla yaparsak eğer camları çizebiliriz. Buna dikkat edelim. Fırçamı böyle deterjanlı suya batırdım. Camları deterjanlı fırça ile fırçalamaya başladım. Tabii ki fırçayı arada bir deterjanlı suya batırıyorum. Önce iç yüzeyden başladım. Daha sonra dış yüzeyi bu şekilde fırçaladım ve çek çekle de üzerindeki suyu alıyorum. Deterjanlı suyu çek çekle almam yeterli oluyor. Kullanmış olduğum bu deterjanlar, yani bebe şampuanı ve sirke çok güzel parlaklık veriyor. Çok güzel temizliyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum.
Bu arada balkondaki inşaat da tam olarak bitmedi. Balkon dışarıda olduğu için bütün karlar, yağmurlar tabii ki balkona yağıyordu ve fayanslar oldukça yıprandı. Özellikle derzler. Ve ben bunun üzerine fayans yaptıracağım. Bunu tabii ki hemen şimdi yaptırmayacağım ama ilerleyen günlerde yaptırmayı düşünüyorum. İlk turu bitirdim ve çek çekle camların yüzeyinde bulunan deterjanlı suyu böyle çektiriyorum aşağı doğru. İlk yaptığım temizlikten sonra suyum oldukça kirlenmişti. Onu boşaltarak tekrar yeniden su hazırladım. Yani iki turda temizledim, ben söylemiştim. İkinci turda da aynı deterjanları ekledim. on litrelik su, ılık su hazırladım ve içerisine beş altı kez fıs yaptım bebe şampuanından ya da normal kremsiz şampuandan da yapabilirsiniz. Ve daha sonrasında bir çay bardağı kadar sirke ekledim. Yine sirkeyi de tercihinize kalmış, istediğiniz sirkeden ekleyebilirsiniz. Beyaz sirke, üzüm sirkesi veya elma sirkesi gibi istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. İkinci tur temizlikte camları böyle topladım. Dört tarafa toplanıyordu ve her topladığım camı önce dış kısmından başladım. Dış yüzeyini böyle fırçaladıktan sonra yine çek çek yaptım ve daha sonrasında camı yerine yerleştirirken de iç taraftaki kısmını sildim. Yani fırçaladım deterjanlı su ile ve tekrar çek çek yaptım. Bu şekilde camları teker teker temizleyerek yerlerine ittirdim. Camları bu şekilde temizledikten sonra tekrar bir durulama veya kurulama yapabilir miyiz diye bir soru olabilir. Ben bu şekilde temizledim ve herhangi bir durulamaya ya da kurulamaya gerek kalmadı. Pırıl pırıl oldu camlar. Yine de bir durulama veya kurulama yapmak isterseniz mikrofiber bezi ıslatarak deterjanlı su ile ıslatacağız ve çek çekin üzerine atarak camları o şekilde durulayabiliriz. Ve kurularken de yine mikrofiber bir bezi, kuru bir bezi çek çekle yine silme işlemi yapabiliriz. Yani kurulama işlemi. Şimdi camın yüzeyindeki bu küçük parçaları temizleyeceğim. Deterjanlı suyumdan fırçayla alarak üzerlerinden böyle fırçaladım. Yani yumuşattım. Yumuşadıktan sonra kolayca çıkıyor.
Bu etiketleri çıkardıktan sonra camın yüzeyinde böyle yapışkanlar kalıyor. Peki onları nasıl temizliyorum? Yine küçük bir tül parçasını aynı deterjanlı suda ıslatarak böyle birkaç kez üzerinden bastırdım ve kayboldu lekeler, yani temizlendi. Bu yapışkan lekeleri çok zor bir leke değil. Dediğim gibi tül parçasını deterjanlı suda ıslatarak lekelerin üzerine böyle birkaç kez bastırın. Yeterli, tertemiz oluyor. Cam balkon temizliği yaparken en önemli ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Camları yerleştirdiğimiz bu kısımlar çok fazla tozlanıyor ve buraya da tabii ki elimiz ulaşmıyor. Bunları nasıl temizliyorum ben? Küçük bir bezi ıslatıyorum yine deterjanlı su ile, böyle araya tornavida ile bu şekilde gezdiriyorum ve temizleniyor. Sadece toz var ise bu şekilde temizleniyor. Fakat inşaat pisliği var ise eğer elektrikli süpürge ile süpürebiliriz. Buradaki pislikleri çektirebiliriz. Buraları da yine iki kere sildim ve balkon ve camlar tertemiz oldu. Camların son hali. Bugün hava biraz kapalı, bir açıyor bir kapanıyor. Arada bir böyle kapalı haline denk geldi. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için bu oldukça önemli. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.